Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yine gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen mükemmel görüntüler var ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Hanker çiftine özel mükemmel paylaşımlar geliyor. Birbirine yakışan çiftimizin süper kareleri yine her zamankinden daha da hoş. Mükemmelliğiyle seçilen Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen çok güzel görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.